Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin sıcacık evine, kanalına hoş geldiniz. Bugün öyle önemli bir konuya değineceğiz ki, sağlıklı bir yaşamın olmazsa olmazı. Vitaminler. Biliyorum, adı bile sanki bir eczane raftından gelmiş gibi duruyor. Ama aslında vitaminler, her gün tabağımıza koyduğumuz o rengarenk sebzelerde, meyvelerde, yediğimiz etlerde, sütlerde, yani doğanın bize sunduğu her nimette var. Benim rahmetli anneannem derdi ki, "Yediğin içtiğin ilaç olsun, ilacın da yediğin olsun." İşte bu söz aslında vitaminlerin önemini ne güzel anlatıyor. Gelin, Saniye annenizle birlikte vitaminlerin faydalarına, doğal yollarla nasıl alacağımıza ve gerektiğinde takviyeleri nasıl akıllıca kullanacağımıza yakından bakalım. Vücudumuz bir saat gibi tıkır tıkır çalışabilmek için her gün farklı farklı vitaminlere ihtiyaç duyar canlarım. Eğer yeteri kadar alamazsak, yorgunluktan tutun da bağışıklık düşüklüğüne, cilt sorunlarına kadar birçok rahatsızlık baş gösterebilir. Bu yüzden vitaminleri öncelikle doğal yollarla, yani taze sebze ve meyvelerle, dengeli bir beslenmeyle almak çok önemli. Her gün tabağımıza her rengi koymaya çalışmalıyız. Mesela kışın portakal, mandalina, yazın çilek, karpuz, ne güzel, ne bereketli bir coğrafyada yaşıyoruz. Peki, bazen yeteri kadar vitamin alamadığımız ya da vücudumuzun daha fazlasına ihtiyaç duyduğu durumlar olabilir. İşte o zaman vitamin takviyeleri devreye giriyor. Ama unutmayın, bu takviyeler birer ilaç değil, destekleyicidir. Ve en önemlisi, onları bilinçli kullanmak şart. Şimdi gelelim Saniye annenizin vitaminlerle ilgili altın ipuçlarına. Birincisi, vitaminleri doğal kaynaklardan alın canlarım. Yani mutfağımızdan, pazarımızdan. Sebzeler, meyveler, baklagiller, et, süt ürünleri. Bunlar bize ihtiyacımız olan her vitamini sunar. Mesela C vitamini için bol bol limon, portakal, domates, yeşil biber. D vitamini için güneşe çıkmak ve balık. B vitaminleri için yumurta, tam tahıllar. Her öğünümüzde çeşitliliğe önem verelim. İkincisi, takviye kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Komşuma iyi gelmiş ben de alayım demeyin sakın. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Kan tahliliyle vücudunuzdaki eksiklikler tespit edildikten sonra doktorunuz size en uygun vitamin takviyesini ve dozunu söyleyecektir. Kontrolsüz kullanım, hele de yağda çözünen vitaminlerde A, D, E, K gibi vücutta birikme yapıp istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Suda çözünenler C ve B vitaminleri gibi fazla alındığında idrarla atılır ama yine de aşırıya kaçmamak lazım. Üçüncüsü, hangi vitamini ne zaman almalı? C vitamini, bağışıklık sistemimizin can yoldaşı. Günün herhangi bir saatinde alınabilir. İsterseniz yemekle birlikte alın ki asidik yapısı midenizi rahatsız etmesin. Bol bol maydanoz, domates, portakal tüketin.
B vitaminleri, enerji verir, metabolizmayı destekler. Genellikle sabah saatlerinde alınması önerilir, zira enerji verdiği için uykunuzu kaçırabilir. Yağda çözünen vitaminler A, D, E, K. Bunları mutlaka yağ içeren bir gıdayla birlikte alın ki vücut daha iyi emsin. Kahvaltıda zeytinyağlı bir zeytin, bir avuç fındık, bademle beraber alabilirsiniz. Dördüncüsü, vitaminler arasında etkileşimlere dikkat edin. Bazı vitaminler bir aradayken birbirlerinin etkisini azaltabilir veya artırabilir. Örneğin D ve K vitaminleri kemik sağlığı için bir arada faydalıyken, A ve E vitaminlerinin K vitamininden ayrı alınması daha iyi olabilir. Bu tür detayları doktorunuza danışarak öğrenin. Peki hangi durumlarda vitamin takviyesi gerekebilir? Yetersiz beslenme veya emilim bozuklukları. Eğer dengeli beslenemiyorsanız veya sindirim sisteminizde vitamin emilimini engelleyen bir sorun varsa. Hamilelik ve emzirme dönemi. Bu dönemlerde annelerin ve bebeklerin vitamin ihtiyacı artar. Doktorunuzun önerdiği takviyeleri kullanmak çok önemlidir. İleri yaş. Yaş ilerledikçe vücudumuzun vitamin emilimi düşebilir. Özellikle kadınlarda menopoz sonrası D ve B vitaminleri eksikliği görülebilir. Sigara ve alkol kullanımı, bu alışkanlıklar vitamin emilimini olumsuz etkiler. Kronik hastalıklar, obezite, diyabet gibi bazı hastalıklar vitamin eksikliklerine yol açabilir. Güneş ışığı eksikliği, D vitamini için güneş çok önemlidir. Eğer yeteri kadar güneş alamadığınız bir bölgede yaşıyorsanız, D vitamini takviyesi düşünebilirsiniz. Canım takipçilerim, vitaminler sağlıklı bir yaşamın temel taşıdır. Onları öncelikle doğanın bize sunduğu cömert sofradan, besinlerden alalım. Yeterli olmadığı durumlarda ise mutlaka bir uzmana danışarak bilinçli bir şekilde takviye kullanalım. Sağlığınız en büyük hazinenizdir, ona iyi bakın. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın, belki onların da bu bilgilere ihtiyacı vardır. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin vitaminlerle ilgili kendi doğal ipuçlarınız var mı? Bize yazın. Ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, şifayla kalın.